Selamlar efendim. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte temel bileşenlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnorganik bileşikleri konuşmuştuk ve organik bileşiklerden karbohidratları konuşmuştuk. Şimdi ise yağlardan devam etmiş olacağız. Yağlar, proteinler, vitaminler yapıp ikinci parçayı bitirmiş oluruz. Daha sonrasında ise enzimlerden devam ederiz. Hadi bakalım başlayalım o zaman dersimize. Şimdi yağlarla alakalı ÖSYM'nin en fazla sorabileceği yerlerden bir tanesi polimerlik kavramı. Bu kavrama dikkat etmenizi rica edeceğim. Bundan bahsedeceğim. Suda çözünme özelliğine sahip değil bu arkadaşlarımız. Lipidler karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden meydana geliyor. Yapılarına azot veyahut da fosfor elementleri katılabiliyor. Polimer olma özelliğine sahip değildir. Şimdi polimerlik kavramı ne demekti arkadaşlar? Aynı alt birimden oluşma demekti, değil mi? Mesela nişasta n tane glikozdan meydana geliyor. İşte glikojen n tane glikozdan meydana geliyor. Proteinler n tane amino asitten meydana geliyor. Yağlara baktığımız zaman yağ asitleri ve gliserolden meydana geldiği için iki farklı alt birimi var. Bundan dolayı yağlar polimer olma özelliğine sahip değildir. Bu özellik önemli. ÖSYM defalarca çeşitli sınavlarda sordu bunu. Organik çözücülerde alkol, eter, benzen, kloroform gibi çözücülerde çözünme özelliğine sahip. En önemli lipid çeşitleri ise arkadaşlar en babası fosfolipitler mesela. Hücre zarının yapısında çift tabaka halinde bulunmakta. Deriz yani çift katlı fosfolipid tabakasına sahiptir deriz. İşte hücre zarında bulunuyor bu arkadaşlar. Ama ATP üretiminde kullanılma özelliğine sahip değildir. Yani enerji verici olaraktan kullanılmaz. Direkt olaraktan ne yapıyor? Yapıya katılmış oluyor. Lipidler karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden meydana geliyor. Yapılarında işte azot, fosfor elementleri bulunabiliyor. Yine fosfolipidler için de geçerli bu madde. Şimdi bakın burada bir baş kısmı var ve kuyruk kısımları da bulunmakta. Baş kısmı arkadaşlar, baş kısmı özellikle suyu seven bir kısımdır. Suyu seven bir kısım olduğu için bu kısım gliserol diye adlandırılır. Kuyruk kısımları ise suyu sevmez, yağ asitleri diye adlandırılır. Şimdi gliserol sonu neyle bitiyor? Olle bitiyor. Alkol aldığınız zaman çok fazla alkol aldın, tamam, alma tabii de yani çok fazla içtin abi, tamam mı? Başınıza gelmiştir. Çok fazla içtiniz içtiniz abi. Ve yanında hiç su tüketmediniz. Sabah kalktığın zaman lan ciğerim yandı dersin ya, hakikaten ciğerin yanıyordur abi. Neden? Çünkü sen o alkolü verdin karaciğere. Karaciğer bunu ne yaptı abi? Detoksifikasyon gerçekleştirdi. Yani temizlemeye çalışırken çok fazla miktarda vücudundan su çekti.
Çok fazla miktarda su çektiği için sen de alkol alırken su içmediğinden dolayı ne olacaktır kardeşim? Çok fazla susamış olacaksın. Bakın, çok fazla su içeceğin için alkol alındığında çok fazla susama isteği geleceği için gliserol de bir alkol çeşidi olduğundan dolayı ne olacaktır? Suda çözünme özelliğine sahiptir. Yağ asitleri ise her zaman söylediğim gibi yağ asitleri çok gudubet adamlardır. Bu yüzden ne yapmayacaktır? Suda çözünme özelliğine sahip olmayacaktır. Yani hidrofobtur. Bu ise hidrofildir. Fil Latince'de sevmek anlamına gelmekte. Bakın bu kısım baş kısmı, bu kısım ise kuyruk kısmı diye adlandırılıyor. Şimdi şey diyeceksin. Hocam ya rakı içerim o zaman. Rakı içtiğinde de rakının biliyorsun ki alkol miktarı fazla. %40, %45 oranında. Sen ona su koyuyorsun ama o su <laughs> çok bir halta yaramıyor yani koyduğun su. Ayrıca rakı suyla içilmez arkadaşlar ya. Şalgamla içilir değil mi? Onu da bir anekdot olaraktan düşmüş olalım. Neyse, kamu spotu alkol sağlığa zararlıdır deyip devam ediyoruz. Steroidlere geldik. Steroidler de bir yağ çeşidi diye adlandırılıyor. Bu arkadaşlar monomer yapılı bir yağ çeşidi diye adlandırılmış Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı tarafından. Şimdi çoğu arkadaşımız şeyi soruyor bana. Hocam diyor, sen diyor yağlara diyor polimer değildir diye bir ifade kullandın diyor. Peki diyor hocam diyor polimer olmayan bir maddenin diyor monomeri olur mu diyor. Şimdi arkadaşlar polimer değilse eğer ki bir organik madde bunun monomeri de olmaz. Ama ve lakin Milli Eğitim Bakanlığı burada bir monomer ifadesi kullandığı için mesela steroidlerde, bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı polimer olmama özelliğini yani kabul ediyor yağlarda ama monomer olmama özelliğini kabul etmiyor. Bu yüzden de biz monomer ifadesini kullanacağız. Yani monomerleri vardır ifadesini kullanacağız yağlar için. Ne yazık ki daha güncellemediği için Milli Eğitim Bakanlığı bu ifadeyi. Bilginiz olsun diye söylüyorum. O zaman monomer yapılı bir yağ çeşidi olan steroidleri kolesterol örnek verilebiliyor ve omurgalı hayvanların eşeysel hormonları örnek olaraktan verilebiliyor. Eşey hormonlarının ve D vitamininin yapısına katılıyor. Steroid denilince aklınıza hemen abi eşey hormonları ve D vitamini gelmiş olsun. ATP üretiminde kullanılmıyor bunlar da arkadaşlar. Bir steroid çeşidi olan kolesterol hayvan hücrelerinin zar yapısında bulunurken bitki hücresinde bulunmaz. Daha öncesinde biz şey diyorduk abi, işte bitkilerde ergesterol var diyorduk. O çok fazla böyle bilimsel olaraktan doğru olmadığından dolayı kolesterol bitkilerde bulunmaz diyoruz artık, bilginiz olsun. Kolesterol hayvan hücrelerinin zarına dayanıklılık sağlayıp zar geçirgenliğinde ne yapacaktır? Rol oynamış olacaktır. Ayrıca sinirlerde yalıtıcı olaraktan ne yapacaktır? İşlev görmüş olacaktır. Kolesterol miktarı ne kadar artış sağlarsa Bizim buradaki yağ asitleri vardı ya hani çift katlı fosfolipid tabakasında. Bunların kuyrukları daha zor hareket edecektir. Yani geçişi ne yapacaktır arkadaşlar? Azaltmış olacaktır. Kolesterol çok fazla miktarda varsa. Hareketi zorlaştıracaktır yağ asitlerinin, yani bilginiz olsun. Ne kadar fazla arttırırsam o kadar fazla ne yapacaktır? Geçişi zorlaştıracaktır. Nötral yağlara geldim. Bakın burada nötral yağlar önemli. Neden? Çünkü enerji verici olarak kullanılma özelliğine sahip. ATP üretiminde kullanılan yağ çeşidi, ısı yalıtımında etkili. Yapılarında 3 yağ asidi bir gliserol bulunuyor. 3 yağ asidi artı 1 gliserol dehidrasyon sentezi yardımıyla yağ artı ne oluşturuyor? 3 tane su oluşturmuş oluyor. Dikkat, önemli burada. Bakın biz karbohidratlarda glikozit bağı var demiştik. Yağlarda ise ne var? Ester bağı bulunmakta. Hangi bağ bulunduğunu ÖSYM sorabilir, bilginiz olsun. Bitkiler ihtiyaç duydukları bütün yağ asitlerinin üretebilme özelliğine sahip. Bu yağ asitleri bu arada onu da söylemiş olalım. Burada vermişiz ama bir kere daha söyleyelim. Yağ asitleri doymuş yağ asitleri veyahut da doymamış yağ asitleri diye ne yapabiliyor? Ayrışabiliyor. Şimdi baktığımızda bitkiler ihtiyaç duydukları bütün yağ asitlerini ne yapacaktır arkadaşlar? Üretebilme özelliğine sahiptir. Ancak insan ve hayvanlar bazı yağ asit çeşitlerini sentezleyemedikleri için ne yapacaktır? Hazır almış olacaktır. Hazır alınması zorunlu olan yağ asitlerine temel yani esansiyel yağ asitleri ne yapacaktır? Denmiş olacak. Yağ asitleri doymuş veya doymamış diye ayrılıyor. Doymuş yağ asitleri hayvansal, doymamışlar ise bitkisel bazlıdır. Yani mesela zeytinyağı doymamış bir yağ asiti şeklinde adlandırılır. Bunu hidrojen ilave ederekten doyurursam eğer ki ne yapacağım? Katı yağ elde etmiş olacağım. Mesela margarinler çok zararlı yağlardır bunlar. Gibi gibi. Şimdi bir de şu var. 3 tane yağ asiti var ya. 3 tane yağ asiti var. Artı bir tane de gliserol var. Adam sana derse ki maksimum kaç çeşit oluşabiliyor abi? Buradan ben maksimum kaç çeşit elde edebilirim? Gliserol bir çeşit. Şurada elde etmiş olduğum bakın 3 tane yağ asiti var ya. Bunların hepsi birbirinden farklı çeşit olabilir. Dolayısıyla 3 tane yağ asiti olacağından dolayı her biri farklı çeşit olacağından dolayı 3 çeşit de buradan gelecek. Bir çeşit de buradan, 4 çeşit maksimum ne yaparım? Elde etmiş olurum. En az olaraktan da şöyle yaparım. Bir çeşit buradan geldi. Bir çeşit de aynı yağ asitini kullanırsam eğer ki en az da 2 çeşit elde etmiş olurum. Nötral yağlardaki çeşitlilik bu şekilde ifade ediliyor. Tamam. Yağ asitleri dediğim gibi doymuş veyahut da doymamış olabilir. Doymuş yağ asitleri bayağı bir çeşit var arkadaşlar. Doymamış yağ asitleri için de bir sürü çeşit bulunmakta. Eskiden biz çeşitlerine giriyorduk, şimdi sokmuyor Milli Eğitim Bakanlığı.
Proteinlere geldim. Enerji verici olaraktan kullanılabiliyor. Yapıcı, onarıcı ve yapısal moleküllerdir. Organizmanın gerçekleştirdiği tüm yaşamsal faaliyetlerde görev alan ve yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, bir de azot bulunmakta arkadaşlar. Kükürt elementi de bulunabiliyor. Bütün enzimlerin yapısını oluşturuyor. Enzimler protein yapılı bildiğiniz üzere. Bazı hormonların yapısına katılabiliyor. Hormonlar yağ yapılı veyahut da protein yapılı olabiliyor arkadaşlar. Vücut savunmasında rol alıyor. Solunum gazlarının taşınmasını sağlıyor. Hemoglobin mesela bir nedir arkadaşlar? Proteindir. Kan ozmotik basıncının ayarlanmasında, kılcal damar geçirgenliğini ayarlamada ve kanın pıhtılaşmasını sağlama gibi özelliği var. Çok sayıda amino asitin bir araya gelmesi sonucu oluşabiliyor. Amino asitin yapısına bakıldığı zaman şurada bir tane karbonumuz var. Karbon senin organik kimyadan bildiğin üzere 4 bağ yapıyor. Bu 4 bağı şu şekilde gerçekleştiriyor. Bir tane radikal grubumuz var. Bu değişken grup diye adlandırılıyor. Bir tane amino grubumuz var. Bu NH2 diye adlandırılır. Bir tane COH grubumuz var. Karboksil grubu diye adlandırılır. Bir tanesi ise ne var? Hidrojen grubumuz bulunmakta. Bakın 4 bağ yapmış oldu. Şu grup değişiyor. Yani ben buraya hidrojen bağlarım, buraya işte amonyak bağlarım, buraya kükürt bağlarım vesaire gibi. Şimdi doğada bulunan bütün amino asitleri bitkiler üretebiliyor. Yine yağlarda olduğu gibi insan ve hayvanların üretemediği ve hazır olaraktan almak zorunda olduğu amino asitler ise temel, esansiyel amino asitler denmekte. Bütün canlılarda 20 çeşit amino asit bulunmasına rağmen üretilen proteinler farklılık gözleniyor. Bu farklılığın temel sebebi ise proteinlerin genetik bilgiyle üretiliyor olması. Biz protein sentezinde ne yapıyorduk? DNA üzerinden ne yapıyorduk? Ürettiriyorduk proteinleri. Genetik bilgi senteze katılacak amino asitlerin sayısı, çeşidi ve dizilişini ne yapacaktır? Belirleyecektir. Mesela bir tane amino asit 1 var elimde, bir tane de amino asit 2 var. Bunlar birbirlerine hangi bağla bağlanacaklarmış? Peptit bağıyla. Karbohidratlarda glikozit bağı, yağlarda ester bağı, proteinlerde ise ne olacaktır? Peptit bağı olacaktır. Bundan elde etmiş olduğun iki amino asitlik yapıya dipeptit deniliyor arkadaşlar ve su açığa çıkıyor. Yine amino asit 1, 2, 3 birleşirse eğer ki tripeptit elde ediyorsun ve su açığa çıkmış oluyor 2 tane. Yani bir eksiği kadar. Yine peptit bağı elde ettik. Bakın bilmiyoruz kaç tane olduğunu. Bir eksiği kadar ne açığa çıkıyor? Su açığa çıkmış oluyor. Ve elde etmiş olduğum yapıya ise polipeptit diyorum. Yani çok sayıda peptit bağı taşıyan, içeren bir protein elde etmiş oluyor.
Sıcaklık, pH, tuz derişimi ve basınç gibi etkenlerin proteinlerin işlevsel yapısını bozmasına denatürasyon deniliyor. Bu bazen geriye dönüşümlü olabiliyor, bazen ise geriye dönüşümsüz olarak gerçekleşiyor. Protein yapısında olan insülin, glikagon gibi hormonlar düzenleyici görev yapıyor. Kırmızı kan hücrelerinin yapısında bulunan hemoglobin protein yapılı olup solunum gazlarını taşınıyor. Dördüncü dereceden bir proteindir hemoglobin, 2 alfa 2 beta grubu içermekte. Kollajen gibi yapısal proteinler çok günümüzde biliyorsunuz popüler. Kemik, kıkırdak ve eklemlerin yapısına katılıyor. İşte saç, tırnak, tüy, boynuz gibi yapılarda protein de bulunmakta. Bunlar ikinci dereceden protein diye adlandırılır. Sekonderdir. Kas kasılması yine protein iplikler tarafından gerçekleştiriliyor. Aktin ve miyozin, bunlar da bakın protein yapılı. Proteinler enerji verici olaraktan kullanıldığında boşaltım olaraktan karbondioksit ve su dışında amonyak da ne yapacaktır? Meydana gelmiş olacaktır. Şunu da belirtmekte fayda var. Karbohidratları ve yağları enerji verici olarak kullandığımda karbondioksit ve su açığa çıkartırlar. Proteinler de bunu çıkartır. Fakat proteinler de bir farklılık olaraktan bir de amonyak açığa çıkar. Çünkü yapısında ne bulunmakta? Azot bulunduğu için. Vitaminlere geldim şimdi. Enerji vermezler. En önemli muhabbeti budur kendilerinin. Düzenleyici moleküllerdir. Hidroliz olma gibi bir durumu söz konusu değil çünkü küçük adamlardır bunlar. Hücre zarından geçebilirler bu yüzden bilginize. Vitaminler yağda çözünen vitaminler ve suda çözünen vitaminler diye ayrılıyor. Adek vitaminleri yağda çözünüyor. Suda çözünenler ise B ve C vitaminleri. B ve C vitaminini çok fazla miktarda aldım. 1 kilo portakal yedim, 5 kilo portakal yedim. Bir halta yaramaz. Ne yaparsın? Tuvalete gidersin ve gider yani idrarla atarsın. Adek vitaminlerinin fazlası karaciğerde depolanma özelliğine sahiptir. Bu yüzden eksiklikleri geç hissediliyor. Fazla alınırsa fazla birikim zehir etkisi gerçekleştirir elbette. Bu arkadaşlarımızın ise fazlası ter veyahut da idrarla ne yapacaktır? Atılacaktır. Günlük alınmaları gerekmekte ve eksikleri ne yapacaktır? Çabuk hissedilmiş olacaktır. Yani çok fazla portakal yemenin pek bir anlamı yok veya portakal suyu içmenin bir anlamı yok. Vücut fazlasını atacak. İnsanlar A ve D vitaminlerini bitkilerden provitamin, öncü veyahut da pasif şeklinde alıyor. Pro daha böyle ilkel, sentezlenmemiş olan öncü anlamına gelmekte. Ultraviyole ışınların etkisiyle deride üretilen bir öncü madde karaciğer ve böbreklerde aktifleştirerekten D vitamini dönüştürülüyor. Bazen işte bu sadece böbreklerde dönüştürülür. Bazen sadece karaciğerde dönüştürülür yazıyor. Kimse size onu sormaz. Burada adam size der ki kardeşim hangisi provitamindir? Yani öncü vitamin olaraktan sentezlenir der. A ve D'yi alacağım babacığım. Tamam, başka bir şey yok burada yani. Çok gereksiz yerlere takılmayı bırakalım. Az yaşarsınız ondan sonra. Çok fazla gereksiz şeylere takılmayın arkadaşlar. Hayat kısa.
İnsanların kalın bağırsağında B ve K vitamini üreten bakteriler yaşamakta. Bitkiler ihtiyaç duydukları bütün vitaminleri sentezleyebilir. İnsan ve hayvanlar ise ne yapacaktır? Hazır almış olacaktır. B ve K vitaminleri ne yapacaktır? İnsanın bağırsağında yaşayacaktır ve bunlar da bize vitamin üreten bakteriler olarak adlandırılacak buradaki bakteriler. Bu bakteriler bizden ne yapıyor? Yaşam ortamı alıyor. Bize ne veriyor? Vitamin vermiş oluyor. Yani karşılıklı çıkar ilişkisi, mutualizm daha sonra anlatacağız. Kalıp sorumuza geldik. Hangisi vücudumuzda bulunan bütün yağ çeşitleri için ortaktır diyor. Trigliserit nötral yağ formunda. Yo, fosfolipid yapısında olabilir, steroid yapısında olabilir. Bu ortak değil. Fosfat içerirler diyor. Fosfolipitler bunu içeriyor. Gitti. Eter, kloroform, benzen gibi organik çözücülerde çözünürler diyor. Evet, bu hepsi için ortak. Suda çözünme özelliğine sahip değil. Hidroliz edildiklerinde yapı taşları aynıdır diyor arkadaşlar. Bakın aynı mı peki? Değil kardeşim. Neden? Nötral yağlarda mesela gliserol ve yağ asidi bulunurken fosfolipitlerde fosfat da bulunmakta. Gitti. Suda çözünme özelliğine sahip değildir arkadaşlar. Çözünürler demiş ama çözünmezler. Canlılardaki besin ağı düşünüldüğünde bitkilerin depoladığı enerji miktarı hayvanlardan daha fazladır. Fakat insanlar bu canlılardan elde edilen besinleri tüketince hayvanların daha fazla enerji verdiği düşünülür. Yukarıda verilen yanılgının temel sebebi hangi seçenekte doğru olaraktan verilmiştir diyor. Bitkisel besinlerin sindiriminin zor olması, insanlarda bitkisel ürünleri parçalayacak enzim bulunmaması, işte bitki hücrelerinin etrafında hücre zarının bulunması. Bakın B şıkkı olmayacağı bariz belli. Neden? İnsanlarda bitkisel ürünleri parçalayacak enzim bulunmaması söz konusu mu abi? Bitkide beslenen sadece adam hayvansal gıda almıyor. Vegan mesela yani. Bu olabilir mi? Olamaz. Bak B şıkkı vedalaştı benimle. Bitki hücrelerinin etrafında hücre zarının bulunması yani çok alakasız bir şık. Hayvan hücrelerinin yağ depolarının fazla olması, insanların sindirim sistemlerinin hayvanlara benzerlik göstermesi. Bakın diyor ki besin ağı düşünüldüğünde bitkilerin depoladığı enerji miktarı hayvanlardan daha fazladır diyor. Fakat insanlar bu canlılardan elde edilen besinleri tüketince hayvanların daha fazla enerji verdiği düşünülür diyor. Yani diyor ki ben diyor bitkide mi besleneceğim kardeşim diyor. Ben diyor bitkide beslenmem diyor. Neden? Çünkü daha az enerji veriyor diyor. Hayvansal gıdayla beslenmem lazım benim diyor. Burada bir yanılgı vardır demeye çalışıyoruz yani. Peki bunun temel sebebi nedir arkadaşlar? Daha az miktarda enerji almamın sebebi yani bitkisel besinlerde. Çünkü bitkisel besinleri sindirirken daha ne yapıyorum? Zorlanıyorum. Bundan dolayı. Hayvansal besinleri sindirirken netice itibariyle insan da bir hayvan olduğundan dolayı benzer şeyleri yediğinden dolayı sindirim sistemimiz bitkiler yani bitkisel beslenmeye nazaran hayvansal beslenmeye göre ne yapacaktır arkadaşlar? Daha fazla gelişmiş olacaktır. Yani Hayvansal ürünleri sindirme durumumuz daha böyle rahat olacaktır bitkilere göre. Laktoz hariç ona karşı toleransı bulunanlar vesaire ortaya çıkabiliyor. Ama bitkisel besinleri sindirmemiz direkt olaraktan bizim metabolik aktivitemiz tarafından çok fazla hızlı şekilde gerçekleştirilmez. Bu yüzden bitkisel besinlerin sindirimi zor olduğundan dolayı temel sebep aslına bakarsan budur. Peki tamamını sindirebiliyor olsam, yani bütün her şeyinden, etinden sütünden faydalanıyor olsam o zaman daha fazla enerji verebilir mi? Verebilir elbette. Burada şimdi veganlar üstüme çullanmasın. Bana göre sağlıklı değil bu arada arkadaşlar da yani ben hani vegan arkadaşım vardı benim. Bir gün dedi ki İskender yiyelim böyle. Dedim sen vegansın, nereye yiyoruz İskender? Sonra neyse dedik işte vegan İskender yiyeceğiz dedi. Neyse gittik. Allah'tan toktum. Ya arkadaşlar yani bildiğin böyle lastik mi yiyorsun, ne yediğin belli değil. Yani soya şeyinden artık o kadar bir lastik ki yani hani suni et yiyormuş gibi hissettim kendimi. Bir daha zaten hani ben yemedim daha doğrusu söylemek gerekirse. Az bir parça aldım sadece kendimden. Zaten tabağın tamamını alsam bitiremezdim. Ya arkadaşlar hani bir şeyin yerine bir şey koymak çok bence mantıklı değil. Yani yoğurt, ben diyor yoğurt tüketiyorum diyor. Abi yoğurt o senin yediğin yoğurt yoğurt değil yani şimdi. Baktığın zaman hani çok sağlıklı bir yapıya sahip değil arkadaşlar. Her şeyin benzerini çıkartamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Her şeyin kararında yiyebiliyor olmak önemli. Yani veganlık da tamam saygı duyduğum bir şey ama işte geçen yine bir konferansa katıldık. Vegan bir konuşmacı vardı orada. Yani kek falan yapmış ama işte diyor kekin içerisinde işte süt yok, işte yumurta yok vesaire. Anladınız mı diyor hani yerken diyor. Getirmiş kendisi sağ olsun. Ya anlamadık tamam da hani senin onu üretmek için yapmış olduğun çaba, enerji aslına bakarsan doğadan daha fazla şey götürüyor bana göre. Tabii ki de burada gidip de işte sürekli böyle etçil beslenelim demiyorum. Ama bir şeyin yerine bir şeyi çok fazla koymayalım arkadaşlar. Yani İskender İskender olarak kalsın babacığım ya. İskender İskender'dir, anlatabiliyor muyum? Yani bunun da veganını yapalım demeyelim en azından. Hani buna saygı duyalım en azından. Demeye çalıştığım nokta bu. Neyse soruya dönersek eğer ki işte buradaki muhabbet de o aslına bakarsan. Hayvan olduğumuzdan dolayı, insan da bir hayvan olduğundan mütevellit hayvansal ürünlerin sindirimi daha kolay gerçekleşecektir insanlarda bitkilere göre. Bu yüzden cevabımız ne gelecekmiş? Adana gelmiş olacaktır. Çenem düşebilir benim bazen böyle. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Yoksa anlatılmıyor ders. O kadar fazla böyle şey yapamıyorsun yani. Bir sonraki parçada enzimleri konuşacağız. Enzimlerden devam etmiş olacağız. 22 dakika olmuş zaten. Enzimlere girersek çıkamayız çünkü biliyorsun uzun bir konu. Bir sonraki parçada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.